Arkadaşlar Halit sırada kaç kişi var diye sorulunca önümde bulunan kişilerin yarısı arkamdakilerden iki fazla demiş. Arkamda bulunan kişilerin sayısının üç katı ise önümdekilerden iki fazladır şeklinde cevap vermiş. Şimdi arkadaşlar Halit'in yeri burası olsun. Halit'in önünde X kişi, arkasında da Y kişi bulunsun. Biz bu durumda X ile Y'yi bulduğumuzda sorumuzun doğru yanıtını bulmuş olacağız. Bu durumda arkadaşlar Halit ne demiş? Demiş ki önümde bulunan kişilerin sayısının yarısı arkamda bulunan kişilerin sayısından iki fazla. Arkamda bulunan kişilerin sayısının üç katı yani üç y ifadesi önümdekilerden de iki fazladır demiş. O halde bu ifade arkadaşlar x artı ikiye eşittir. Buradan şunu söyleyebilirim. Yukarıdaki ifadede x ifadesinin iki y artı dört olduğu elde edilecektir ve x yerine iki y artı dört yazıldığında burası iki y artı altı, burası üç y'dir. iki y'yi karşıya aldığımızda y'nin değeri buradan altı olarak elde edilir. Y altı ise x'in değeri bu durumda on iki, on altıdır. Eğer ki Halit'in önünde on altı kişi varsa Halit baştan bu durumda on yedinci kişi olacaktır. Doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar üç kişilik masalardan A tane, dört kişilik masalardan A tane ve beş kişilik masalardan A tane bulunsun. Eğer ki arkadaşlar bu kafeden sekiz kişi ayrılırsa başlangıçta kafede bulunan insan sayısına x diyelim. Bu durumda kafede x eksi sekiz kişi kalır. Ve bu durumda da arkadaşlar üç kişilik masaların tamamı ve beş kişilik masaların tamamı dolu oluyormuş. O zaman ben buradan x ifadesinin sekiz a artı sekiz olduğunu söyleyebilirim. Benden bu istenmekte. Hemen sorunun başına dönüyorum. Arkadaşlar soruda, sorunun başına verilen bilgiye göre kafede x tane insan varken eğer ki bu kafeye otuz kişi gelirse bu durumda üç kişilik masaların tamamı, dört kişilik masaların tamamı ve beş kişilik masalardan da iki tanesi boş kalıyormuş. O zaman x artı otuz da buna eşittir. Eşitliğin sağ tarafı hesaplandığında dokuz a, on iki a eksi on gelecektir burası. X yerine sekiz a artı sekiz yazıldığında burası sekiz a artı otuz sekizdir. sekiz a'yı karşıya aldım, dört a kaldı. Eksi onu buraya aldım, kırk sekiz oldu. Bu durumda a'nın değeri buradan on iki olarak hesaplandı. A yerine on iki yazıldığında doksan altı, sekiz daha ne yapar? yüz dört yapar. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Arkadaşlar buraya birinci buket, buraya da ikinci buketi yazalım. Burada arkadaşlar kırmızı güller var, bir de beyaz güller var. Soruda verilen bilgiye göre birinci buketteki kırmızı güllerin sayısı beyazların sayısının üç katıdır. Yani ben burada beyazların sayısına x dersem burası ne olacaktır? üç x olacaktır. İkinci buketteki kırmızı güllerin sayısı beyazların sayısının iki katıdır. O halde arkadaşlar biz burada beyazların sayısının y olduğunu söylersek kırmızıların sayısı da iki y olacaktır.
İkinci buketteki kırmızı güllerin sayısı yani iki y ifadesi birinci buketteki kırmızı güllerin sayısından beş fazladır. Yani iki y ifadesi burada üç x artı neye eşittir? beşe eşittir. Bu bilgi burada kalsın ve hemen şuraya bakalım. Bu iki bukette toplam elli gül bulunduğuna göre. Şimdi burada kaç gül var? dört x tane gül var. Burada kaç tane gül var? üç y tane gül var. Demek ki biz bu ikisini topladığımızda elli buluyormuşuz. Peki arkadaşlar ben bu durumda şunu yapabilir miyim? Burada dört x'i yazdım. Artı üç çarpı bakın y yerine ne yazacağım? üç x artı beş bölü iki yazacağım ve bu ifadeyi elliye eşitleyeceğim. üçü dağıttığımız zaman burası dokuz x artı on beştir. Alt tarafta iki vardır. Burası nedir? dört x'tir. Ve bu ifade burada elliye eşittir. dört ile ikiyi çarptım sekiz x, dokuz ile topladım. Bu durumda burası on yedi x artı on beş ifadesi yüz yaptı. ikiyi de karşıya aldık. Buradan on yedi x ifadesinin seksen beş olduğunu, x'in de ne olduğunu bulurum? beş olduğunu bulurum. X beş ise bu durumda birinci bukette bulunan gül sayısı yirmi olmalıdır. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar hafta içi her gün on beşer dakika konuşuyor. Hafta içi bildiğiniz gibi beş gündür. O halde beş çarpı on beşten hafta içi toplamda yetmiş beş dakika konuştuğunu söyleyebilirim. Hafta sonu iki gündür. yirmi beşer dakikadan toplamda elli dakika konuşmuştur. Ve bir haftada toplamda yüz yirmi beş dakika konuşmuş olacaktır. O halde ikinci haftanın sonunda da gene yüz yirmi beş dakika ve üçüncü haftanın sonunda gene yüz yirmi beş dakika konuşacaktır. Ama dikkat ederseniz arkadaşlar şu anda toplam üç yüz yetmiş beş yaptı. O halde biz burada iki yüz elli de keselim. İkinci hafta pazar günü bitmiş oldu şu anda ve iki yüz elli dakikalık paketi kullanmış oldum. Toplamda üç yüz kırk dakika var. Şimdi pazartesi günü on beş dakika, on beş dakika salı günü, çarşamba on beş dakika, perşembe on beş dakika ve cuma on beş dakika kullanacağım. Şimdi burası iki yüz elli idi. Dikkat ederseniz arkadaşlar şurasının toplamı ne yapıyor? yetmiş beş yapıyor. Bu ikisini topladığımızda da üç yüz yirmi beş elde ettim. Burası cuma günüydü. O halde cumartesi günü Selim yirmi beş dakikalık paketinin kaç dakikasını kullanacak? on beş dakikasını kullanacak ve toplamda üç yüz kırk yapmış olacak. O halde doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar öncelikle burada Ayşe'nin puanı nasıl hesaplanmış bir bakmaya çalışalım isterseniz. Soruda verilen bilgiye göre her doğru cevaba sekiz puan vereceğim ve buradan Ayşe altmış dört puan alacak. Her yanlış cevaptan sekiz puan düşeceğim. Buradan da yirmi dört puan kaybedecek. Bu ikisinin toplamı da kırk yapacak. Ama burada elli iki yazıyor. Çünkü diğer arkadaşlarının yapmış olduğu yanlışlardan dörder puan alıyor.
Peki kırkı elli ikiye tamamlamak için kaç tane dört lazım? üç tane dört lazım. Demek ki diğer arkadaşlarının yanlışlarının toplamı üç yapmalı. O zaman ben buradan Cemre'nin yanlış sayısının bir olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu kısmı temizleyelim. Cemre'nin yanlış sayısının bir olduğunu bulduk. Şimdi sıra geldi Beyza'nın puanını hesaplamaya. Arkadaşlar acaba Beyza kaç tane doğru yapmıştır bulabilir miyim? Diyelim ki Beyza burada x tane doğru yapsın. Bu durumda bu ikisinin çarpımı sekiz x bizim kazandığımız puan olacaktır. Buradan on altı puan kaybedeceğim. sekiz x'ten neyi çıkaracağım? on altıyı çıkaracağım. Diğer arkadaşlarının yapmış olduğu yanlışların toplamı dört olduğu için dört tane dört kazanacağım. Ve bu ifade bana otuz ikiyi verecek. Bu durumda şunlar gidecek ve buradan x'in değeri dört olarak bulunacak. Demek ki Beyza'nın yapmış olduğu doğru sayısı da neye eşittir? dörde eşittir. Şurası da ne olmalıymış? dört olmalıymış. Şimdi arkadaşlar toplamda yirmi beş soru sorulduğunu biliyorum. on bir tane burada, altı tane burada ne yaptı? on yedi yaptı. Bir tane burada on sekiz. Demek ki burada arkadaşlar bu arkadaşın toplamda yedi tane doğrusu var. Çünkü toplam yirmi beş soruya ulaşabilmem için buranın yedi olması lazım. Peki Cemre'nin puanını nasıl, nasıl hesaplayacağım? Bu ikisini çarpacağım. Diyeceğim ki Cemre elli altı puan kazandı. Peki bir tane yanlış olduğuna göre buradan bir tane sekizi düşmeliyim. Artı diğer arkadaşlarının yanlış sayılarının toplamı beş olduğundan beş ile dördü çarpıp bu ifadeyi eklemem lazım. Bu durumda arkadaşlar elli altıdan sekiz çıkartırsam şurası kırk sekiz yapar. kırk sekize yirmi eklenirse bu durumda Cemre'nin puanının altmış sekiz olduğuna ulaşırım. Doğru yanıt E seçeneğidir. Arkadaşlar Ezgi B şarkısı çalmaya başladığında işten çıkmış. O zaman burada sıralama şöyle olacaktır. B, C, D, E. Ondan sonra tekrardan A'ya geldik. B, C, D ve E şeklinde bu iş devam edecektir. Burası kaç dakika sürmüştür bulabilir miyiz? Tabii ki buluruz. üç buçuk, yedi buçuk. Burası on buçuk dakika sürmüştür. Peki burası kaç dakika sürer? Burası da arkadaşlar on buçuğa bir buçuk eklendiğinde burası da on iki dakika sürecektir. Yani bizim burada arkadaşlar sayı dizimiz on buçuk, on iki ve on iki şeklinde devam etmektedir. Toplamda bir buçuk saatlik bir süremiz var ki bir buçuk saat bildiğiniz gibi arkadaşlar ne yapar? doksan dakika yapar. Burada merak ettiğimiz şey bu iş başladıktan doksan dakika sonra hangi şarkı çalıyordur onu merak ediyorum. O zaman şöyle yapalım. Biz bu doksandan arkadaşlar on buçuğu bir çıkartalım. on buçuğu çıkarttığım zaman buradan geriye seksen ne kalacaktır? yetmiş dokuz buçuk kalacaktır. Peki yetmiş dokuz buçuktan kaç tane on iki çıkartabilirim? altı tane on iki çıkartabilirim ki bu da yetmiş iki yapar.
Bunu çıkardığımız zaman arkadaşlar ne kalacaktır geriye? yedi buçuk kalacaktır. Demek ki biz A, B, C, D, E sıralamasında yedi buçuk dakika sonra hangi şarkı çalar onu bulmaya çalışacağım. Şimdi bir buçuk dakika A şarkısı, iki dakika B şarkısı, üç buçuk dakika. Buradan ne geldi? beş dakika geldi. O halde yedi buçuk nereye tekabül etmekte? Burada bir yere tekabül etmekte. Sorumun doğru yanıtı D seçeneğidir. Arkadaşlar bir yayın evinde bulunan renkli yazıcı saniyede üç sayfa yazdırıyorsa ve renkli yazıcı otuz altı sayfa yazdığı anda siyah beyaz yazıcının yazması gereken yüz sayfa varsa, bu durumda arkadaşlar saniyede üç sayfa yazdıran bir yazıcı otuz altı sayfayı ne yapacaktır? on iki saniyede yazdıracaktır. Ve on iki saniyede renkli yazıcı arkadaşlar otuz altı sayfa yazdırdıysa siyah beyaz yazıcı saniyede beş sayfa yazdırdığı için altmış sayfa yazdırmıştır. Yani bu durumda arkadaşlar toplamda doksan altı sayfanın yazıldığını söyleyebilirim. Soruda verilen bilgiye göre arkadaşlar siyah beyaz yazıcının zaten kaç sayfası varmış? yüz sayfası varmış. Şimdi yüz sayfayı yazdırmak için ihtiyaç duyduğu süre saniyede beş sayfa yazdırıyorsa yüz bölü beşten neye eşittir? yirmi saniye eşittir. Demek ki yirmi saniye sonra bu iş bitiyor. yirmi saniyede arkadaşlar renkli yazıcı yirmi çarpı üçten altmış sayfa yazdıracak ve buradan da toplamda yüz altmış sayfa gelecektir. O halde toplam sayfa sayısı yüz altmış ile doksan altının toplamı kadardır ki bu ifadede iki yüz elli altı olduğundan doğru yanıt D seçeneğidir. Arkadaşlar toplamda bin yüz yirmi adet defter üretiyoruz. Bu fabrikada bir günde üretilen toplam A üç boyutundaki defter sayısı. Şuna X dersem toplam A üç boyutunda yüz elli artı X tane defter üretmiş olacağım. İşte bu ifade A dört boyutundaki defter sayısının üç katı. Şimdi şuna Y dersem, buna da arkadaşlar burada Z dersem, bu durumda arkadaşlar bu ifade ne olacaktır? üç çarpı A dört boyutunda üretilen Y artı Z tane defterin neyine eşit olacakmış? üç katına eşit olacakmış. Tabii ben neyi biliyorum burada arkadaşlar? Burada toplam defter sayısının bin yüz yirmi olduğunu biliyorum. Toplayalım o zaman. X'e, Y'ye ve Z'yi toplayacağım. Buna yüz elli ile iki, yüz yirmi ile yüz ellinin toplamı olan iki yüz yetmiş eklediğimde sonuç bin yüz yirmi yapmalı. Bu durumda arkadaşlar burada şunu söyleyebilir misiniz? iki yüz yetmişi karşıya aldığınızda eşitliğin diğer tarafında sekiz yüz elli kalacaktır. Ve X'in, Y'nin ve Z'nin toplamı da buna eşittir. Tamam, neyi soruyor bize? Kaç adet çizgili A üç defteri üretilmektedir? Yani bizden X'in ne olduğu istenmekte.
O zaman hemen şunu yapmanızı istiyorum. Burada x'i yazın artı. Peki y artı z yerine burada yüz elli artı x bölü üç yazılır mı? Bu ifade sekiz yüz elli ise buradan dört x artı yüz elli ifadesinin üç ile sekiz yüz elliyi çarparsam ne yapacaktır? iki bin dört yüz. iki bin beş yüz elli yapacaktır. yüz elliyi karşıya yolladığımda dört x ifadesi iki bin dört yüz olduğundan x'in değeri buradan altı yüz olarak elde edilir. Doğru yanıt B seçeneğidir. Arkadaşlar eğer ki biz burada tam biletin fiyatına x dersek bu durumda arkadaşlar öğrenci biletinin fiyatı x eksi altı olacaktır. İki tane tam bilet aldım. Bir tane öğrenci bileti hediye edildi zaten ve bir tane de öğrenci bileti aldığımızda toplam ödediğimiz para elli dört T L oldu. Buradan üç x ifadesinin altmış olduğunu ve x'in ne olduğunu söyleyebilirim? yirmi olduğunu söyleyebilirim. Yani bir tam bilet yirmi liradır. Doğru yanıt A seçeneğidir. Arkadaşlar kısa kenarları eşitlememiz gerekmekte. üç ve iki altıda eşitlendiği için burayı altı yaparsam oran değişmeyeceği için burayı da sekiz yapmalıyım. Burayı altı yaptığımda burası sekiz olmalı. Bunu üç katına çıkartırsam altı yaparsam burası ne olmalı? on beş olmalı. Bu durumda değerli arkadaşlar uzun kenarların toplamı sekiz, sekiz daha on altı, on beş de buradan ne yapar? Buradaki otuz biri verir. O halde arkadaşlar burada bunun alanı kırk sekizdir. Buranın alanı da kırk sekizdir. Buranın alanı ne olacaktır? doksan olacaktır. Buradaki üç alanın toplamı yüz seksen altı yaptığından doğru yanıt C seçeneğidir.